Ve o Engin Dinç arıyor, diyor ki beni takip ediyor musunuz? Doğru mu? O da vallahi billahi doğru değil diyor. Bir ayağı o. İkinci ayak, ben e, tabii bu soruşturma bir biçimde e, ben e, oğlu üzerinden, avukat oğlu üzerinden gidildi diye düşünüyordum. Bekir Bozdağ'a temas etmiş. Yani bugün öğrendiğim kadarıyla oğlu değil ama oğlunun oğluyla ilişkisi olmadığını söylüyorlar. Fakat Bekir Bozdağ bu işin Bekir Bozdağ e, yayıldığına Bekir Bekir Bozdağ'ın oğlunun hmm.
Kimin oğlu?
avukat Fatih At Fatih Atay takip ediliyor hmm. dosyada. Nasıl Akın Gürlek'le aynı yemekte denk geldiyse aynı şekilde Bekir Bozdağ'ın oğluyla da bir temasının olduğunu bana aktarmışlardı. Bu yüzden soruşturma kapsamına onun oğlunun da girdiğini ifade etmişlerdi. Öyle değilmiş dediler bana. Yani Bekir Bozdağ çevresinden duyduğum kadarıyla onların tanışıklığı yok dediler. Ne var dedim ama Bekir Bozdağ fevkalade öfkeli. Bu operasyonun kendisine yöneldiğinden ötürü kızgın ve Cumhurbaşkanlığına gitmiş. Bulduğu her kapıyı çalmış. Şimdi
Ali Yerlikaya da gitmiş mi?
galiba gitmiş, evet. Şimdi benim tabii burada iki tez çarpışıyor. Bir tez diyor ki bu işte darbe. Burada Cumhur İttifakı ortadan ikiye ayrılmış durumda. Bunun on yedi yirmi beş Aralık vari bir operasyon olduğuna inananlar. Bir, M H P. İki, A T V Sabah grubu.
Bahçeli grup toplantısında açıkladı ya.
Tabii. A T V Sabah grubu, Bekir Bozdağ, Süleyman Soylu e, ve bir kısım e, AK Partililer. Bu on yedi yirmi beş Aralık değil. Bu aslında polislerin e, kendi aşırılığı e, ya da e, rutinin dışına çıkma eylemi diye bakanlar var. Bir,
Yani Ayhan Bora Kaplan üzerinden birbirlerine operasyon çekiyorlar mı diyorlar.
yani polis güç, yani onu anlatacağım da ya bu bir güç zehirlenmesi diye bakanlar var.
Güç gösterisi.
E, e, işte Cumhurbaşkanı, özellikle MİT Müsteşarı İbrahim Kalın e, çizgisi de bu görüşte. Ali Yerlikaya çizgisi de bu görüşte. Cumhur İttifakı burada e, ikiye bölünmüş durumda.
Cumhurbaşkanı İçişleri Bakanı'nın yanında mı duruyor diyorsun?
Evet, bu esnada öyle. Yani Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, MİT Müsteşarı aynı doğrultuda.
Öyle mi?
E, Devlet Bahçeli, Sabah A T V grubu, Bekir Bozdağ, Süleyman Soylu aynı çizgide duruyorlar gördüğüm kadarıyla.
Yani Cumhurbaşkanı'nın da bir damadı ayrı yerde duruyor yani burada.
Öyle görünüyor ama bu Süleyman Soylu'nun gül yüzü hatırına değil, daha çok Engin Dinç'e olan kızgınlıkları nedeniyle. Yani onlar emniyet için bir başka kavga daha var orada. Köz grubu, şu grubu, bu grubu diye. Dolayısıyla e, orada Sabah grubunun asıl e, e, hedef aldığı kişi Ankara Emniyet Müdürü. Öyle görünüyor. Tabii ben nasıl okuyorum yani? Bir darbe diyenler var, bir de böyle yetki aşımı diyenler var. Ben de şöyle görüyorum. Buradan darbe çıkmaz. Yani ben, ben de öyle düşünüyorum. Ama şu doğru. Burada özellikle Murat Çelik'in, Şevket, Şevket Engin Dinç'in bir Nurcu kanada yakın olduğu biliniyor. Fakat yani Nurcu'nun yani yazıcı mıdır, çizici midir, nesir yani neyse artık böyle bir darbe yapacak gücü de yoktur. Ben öyle niyetinin de olduğunu düşünmüyorum. Ama şu olabilir, şu olabilir. Yani polislerde geleneksel hast- bürokratik hastalıklar var. Bir suç soruşturması yapıyorlar ve o suç soruşturması eliyle kamusal alana, siyasal alana e, nizam verme makamında kendilerini hissediyorlar. Kamusal alanı temizleme, kamusal alana biçim verme.
Bu suç soruşturması eliyle bir yandan Süleyman Soylu'ya dokundular. O esnada bir şey yok yani. Süleyman Soylu dokunmanın artık kimse yani mizahçıların bile konusu olmuş. Fakat yani soruşturmada takip ettikleri insanlar eliyle Bekir Bozdağ gibi e, işte ya da Mücahit Aslan gibi kimselere de temas etmiş olabilirler. Dolayısıyla bir siyasi alan temizliğine dönüşmüş olabilir bu iş.
Yani planlı mı diyorsun o Mücahit Arslan'a?
Bu aşama aşama da olmuş olabilir. Hayır, aşama aşama da olmuş olabilir. Başlangıçta bunun bu niyette, başlangıçta bu bu niyetli olmamış olabilir. Yani başlangıcında bence Soylu vardır ama başlangıcında bu siyasi simalar yoktur. Bunu öyle darbe on yedi yirmi beş Aralık niyetiyle yap, yapma, yapılanı düşünmüyorum. Fakat bu soruşturmaya başlamışken bu suç örgütü eliyle onların onların temas ettiği her yere bir müdahaleye girişmiş olabilirler. Genelde suç soruşturmalarında şöyle oluyor İlmi. Mesela o önceden, eskiden Fethullahçılar öyle yapardı. Önleyici dinleme yaparlardı. Onlar delil olarak kullanılamaz. Önleyici dinlemeyle kimin kimle bağ olduğunu bilirlerdi. Sonra onu dinlemeye çevirirlerdi. Şimdi Serdar Sertçelik, gizli Serdar Sertçelik Ankara'da evinden çıkıyor. O gün arıyorlar. Pursaklar'da babasının arabası bulunuyor. Ama o gün onun iddiasına göre iki gün boyunca Türkiye'de saklanıyor. iki gün sonra Türkiye'den ayrılıyor. Ben sordum ona, Kos Adası'na mı gittin? Oradan Bulgar pasaportuna mı gittin? Yok dedi. Dubai'ye mi gittin? Yok dedi. Dubai'ye gitmediğini bir başka yerden daha çek ettim ben. Yunanistan'da olduğunu tahmin ediyorum. Nasıl gitmiş? Şimdi Mustafa Çotuk ve Ramazan Kubat adlı iki kişi tarafından götürülmüş. Ramazan Kubat Kılıçdaroğlu'nun danışmanıydı. Yani şöyle, Kılıçdaroğlu bir gün Mamak'a gidiyor toplantıya iki bin yirmi bir yılında. Eski Mamak Ülkü Ocakları Başkanı Ramazan Kubat da o toplantıya katılıyor ve Kılıçdaroğlu'nu kıyasıya eleştiriyor. Sonra Kılıçdaroğlu'nun yanına gidiyor. Diyor ki düğünüm var, düğünüme gelin. Sonra bir, böyle bir yakınlık oluyor. Kılıçdaroğlu'nun düğününe gidiyor. Sonra Kılıçdaroğlu'nun da böyle bir açılım politikası var, helalleşme açılım, ülkücülere doğru açılayım. Bununla diyaloğu ilerliyor ve buna danışman yapıyor. Ve daha sonra genel merkezde oda veriyor buna. Onun bir odası var son bir yıl boyunca. Şimdi hatta ne bunun Yeniden Kuvayi Milliye Platformu sözcüsü, odasında fotoğrafı var. Ve bu işte bazı milliyetçi gençlerin buluşmalarını organize ediyor Kılıçdaroğlu'yla. Sonra tabii seçim bu on yedi, on dört yirmi sekiz Mayıs olunca bütün yetmiş küsur danışmanla beraber bunun da işine son veriliyor. Ee, sonra kurultaydan sonra tamamen ilişki kesiliyor. Bu boşa düşüyor. Şimdi anladığım kadarıyla Kasım sonunda avukat Burcu Aslan'dan dinledim. Yani Ramazan Kubat'ın avukatı, avukat Burcu Aslan bana anlattı. Yarın da onu yazdım. Diyor ki, bu diyor Ramazan diyor, Mamak'ta diyor böyle gençlerin sevdiği bir simadır diyor. Mustafa Çotuk, bunun iş hayatından tanıdığı kimse, arıyor Ramazan'ı. Ramazan diyor gençlerle kahvaltıdayız. Gel diyor, gençler seni istiyor gel. O da geliyor kahvaltıya. Kahvaltıda Serdar'ı tanıyorlar. Serdar da firar aşamada, öyle anlıyorum yani. O aşamada firar olmuş olması gerekir. Kahvaltıdan sonra diyor ki biz gel gidelim İstanbul'da alem yapmaya.
Alem yapalım, gel senin arabanla gidelim. Olur olmaz, olur, ikna ediyorlar. Ve beraber Ramazan'ın arabayı, Ramazan arabayı kullanıyor. Üç kişi Ankara'da yola çıkıp İstanbul'a gidiyorlar. Yolda Bolu'da duruyorlar, alışveriş yapıyorlar. Bir dinleme tesisinde yemek yiyorlar. En son bir yerde tekel büfesine girip bira alıyorlar, içki içiyorlar yolda falan. Sonra bunu Şile'ye bırakıyorlar. Ve güya alem yapmaya gidiyorlar. Alem yapmadan iki kişi geri, geri dönüyor Ankara'ya. Adamı orada bırakıyorlar. Avukatı bana bunu anlattı. Dedi ki Ramazan Kubat'ın hiçbir bilgisi yoktu. Tamamen arkadaş kurbanı, kumpasa geldi diyor. Fakat burada oturmayan işler var kardeşim. Burada benim kafama yatmıyor bu yani. Birincisi, ya bu adam şey biri değil, tırıvırı biri değil. Bu adam eski Mamak Ülkü Ocakları Başkanı. Sonra da Kılıçdaroğlu'nun danışmanı. Ya bu adam kahvaltıda gidip hasbelkader tanıdığı bir kişiyi suçlu suçsuz bilmeden nasıl olur da alır arabasına sırf alem yapmak için üç kişi beraber İstanbul'a giderler?
Mümkün değil, olmaz öyle bir şey.
Ya bu tuhaf. İkincisi, ya bu adam, ben ben Serdar'a sordum. Ayaklarında alçı var mıydı? Vurulmuş çünkü adam beş gün önce dört kurşunla. Vardı dedi bana. E bu adamın ayaklarında alçıyı da mı görmedin kardeşim? İki, yoktu diyorlar alçı. Ya nasıl yoktu alçı? Bana var dedi adam. Bir diğeri, kardeşim Kasım ayının sonu, Aralık ayının başı. İstanbul'da alem yapmaya gide gide İstanbul'un en tenha ilçesi Şile'ye mi gidersin ya? Daha başka bir yer yok mu yani İstanbul, değil mi? Şile en tenha yer. Sonra alem yapmaya gidip niye gerisin geri sabaha karşı geri dönüyorsun? Hiçbir şey yapmadan. Bunlar e, bu ciddi şüphe uyandırıyor. E, hayatın olağan akışına uygun gelmiyor. Ramazan Kubat ve arkadaşının e, yani ülkücü hareketten kaynaklı belki bağlantılar olmuş olabilir Serdar'la ve kaçışına yardım etmiş olabilirler. Ve Şile'den sonrasını bilmiyoruz. Şile'den sonra bir muamma. Oradan Yunanistan'a, oradan Meriç'e nasıl geçti? Meriç'ten yüzerek nasıl geçti? Orada ciddi bir organizasyon gerekiyor. Yani adamın ayaklarında kelepçe var, sonra alçı var. Bu ciddi bir organizasyon gerektiriyor.
Peki.
Bunu bitiriyorum. Bunu ya suç örgütü üyeleri, suç örgütü üyeleri yapmıştır ya da suç örgütüne dönüşmüş, yozlaşmış kamu görevlileri yapmıştır.
Tam saatinde gitmemiz gerekiyor İsmail. Peki. Bir reklam.
Az önce reklamdan önce Serdar Sertçelik'i en azından Şile'ye kadar getirenlerin iki sivil olduğunu yazmıştım. Şimdi bunlardan biri Kılıçdaroğlu'nun eski danışmanı. Kılıçdaroğlu çevresine de sordum. Elbette ki iyi niyetle yapmıştır. Yani Kılıçdaroğlu böyle yani e, kriminal tiplerle, suç örgütleriyle, üyeleriyle böyle temas kuracak tıynette bir adam değil yani. Hiç şüphesiz öyle değildir. Kesinlikle. Ben de inanıyorum yani ülkücülerle, M H P'lilerle bir temas kurma arayışının sonucunda e, danışmanlık vermiştir. Kesinlikle başka bir düşünce aklımdan geçmiyor. Ama orada bir özensizlik var yani. İşte düğün, ayaküstü Mamak'ta karşılaşma, düğün davetiyesi ve sonra hızla gelişen bir ilişkinin ardından C H P Genel Merkezi'nde makam vermek bana özensiz bir tutum gibi geldi. Bir de şöyle düşünseydik. Ya ya bu adam,
Bu sağ, sağ, sağa yakın olanlar hep düğün davetiyesi üzerinden sola yürüyorlar herhalde.
bak ya bir de şöyle düşünseydik, düşünelim. Ya bu adam hala danışman olsaydı.
Allah muhafaza değil mi? Ya bu adam şu an danışman olsaydı, danışmanken e, Ayhan Bora Kaplan e, örgütünün hem üyesi hem de itirafçısı diye bilinen Serdar Sertçelik'i İstanbul'a kadar kaçırsaydı ne olurdu? Kılıçdaroğlu'nun danışmanı kaçırmış diye e, haberlere konu olmaz mıydı? Ya gelip e, C H P Genel Merkezi'nden onu almaya çalışsalar, e, C H P Genel Merkezi'nde arama yapsalardı ne olacaktı? Bu adamın genel, C H P Genel Merkezi'nde odası var. Odasına kimin girip çıktığını Kılıçdaroğlu tespit edebilir mi? Kim tespit edebilir? Biliyor mu yani? Ya gelip odada arama yapsalardı, ya onu oradan almaya kalksalardı. Olmadı mı? İ B B'de çalışan bir yüz bin personelden birinin işte P K K ile bir bağ olduğu gerekçesiyle kadını e, tedavi gördüğü hastane değil, taburcu olduktan sonra geldiği belediyenin önünde ilk iş günü gözaltına aldılar. Onu da yapamazlar mıydı? Dolayısıyla C H P, Kılıçdaroğlu ve C H P çok büyük bir e, skandaldan da e, böyle hani biraz Allah'ın yardımıyla kurtulmuş.
Peki.
Böyle böyle bir özensizliğin sonu C H P açısından felaket olabilirmiş.
Peki Murat.